Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Bugün altıncı sezon ikinci bölümü olan Büyük Babalar bölümünün analizini yapacağız. Bölüm hakkında konuşmak gerekirse Adrian'ın akrabalarını sonunda tanıdık, yani böyle bir bölüme ihtiyacımız vardı. Ve o zaman on bin aboneye dört bin abone kalmışken sen de aşağıdan abone olursan beni de çok mutlu edersin. O zaman çok uzatmadan bölüm analizimize geçelim.
Artık bana Argos diyebilirsin.
Bölümümüzün başında Adrian ve Emily'yi yan yana görüyoruz. Emily Adrian'a masal anlatıyor. Masalda büyük anne ve büyük baba geçiyor. Adrian da merak edip soruyor. Benim büyük annem ve büyük babam var mı diyor. Emily de var diyor ama onlar çok uzaktaymış. Sonrasında Emily bir anda üzülmeye başlıyor. Gabriel Agreste o zamanlar arkeologluk yapıyormuş. Yani dünyayı geziyormuş. Adrian'a da bir türlü vakit ayıramıyormuş. Adrian da annesiyle haliyle aynı kaderi paylaşacağını düşünüyor ama annesi sadece baban geçici süreliğine gitti diyor ve sonrasında ise sarılıp uyuyorlar. Adrian annesinin eski yatak odasını görünce hüzünleniyor tabii ki. Sonrasında Natalie'ye bir telefon geliyor. Natalie'yi Adrian'ın büyük babası arıyor. Zaten bayağı da şaşırıyor. Adrian da arayanın kim olduğunu soruyor. Natalie de senin büyük baban diyor. Adrian da şok oluyor. Sonrasında neşeli bir Dupain-Cheng ailesi görüyoruz. Ailesi de Marinette'i sıkıştırıp gelecekte ne yapacaksınız diyor. Ya yemin ederim ki şu soruyu Türkiye'de erkeklere soruyorlar. Burada da kızlara soruyorlar yani.
Sevgilin yapmış. Sevgilin geldi.
İşte bu masada da o muhabbet geçiyor. Ama tabii ki daha sakin. Yani model falan mı olacaksın diyor. Geveliyorlar böyle, şaka yapıyorlar. İşte bunlar böyle muhabbet edip evliliğe doğru gidiyorlar. Devam et devam et derken de bir anda Adrian'ı arıyor. Adrian buna diyor ki ben daha önce büyük babamla büyük annemi görmedim. Marinette de tamam kanka diyor, o iş bende diyor, geliyorum diyor. Tabii kanka demiyor da. Sonrasında büyük annesi ve büyük babası geliyor. Sonrasında bizim Gabriel'ın annesi ve babası geliyor. Tabi bizimkiler selamlaşma faslındayken bir anda diğerlerinin kişiliğini öğreniyoruz. Mesela Emily'nin babası çok sert birisi, yani bazı kuralları var. İşte Gabriel'ın babası da bolotenis diye bir tane yemek getirmiş. O da bayağı bir kokuyor. Plague'in de canı <laughs> çekiyor. Bizimkiler yemek masasına giderken Plagg de yemeğin peşinden koşuyor. Bizim Marinette de tabii ki hizmetçi kılığına girmiş. Bizim Emily'nin büyük babası ise Adrian'ın üstündeki velayeti almak istiyor. Tabii en çok istediği şey de aile yüzüğü. Emily'nin babası ise Adrian'dan aile yüzüğünü istiyor. Tabi aile yüzüğünün içinde de Adrian'ın tüyü var. O yüzüğü aldıktan sonra Adrian'ı rahatça kontrol edebiliyor. Tabi bizimkinin de dikkati dağılınca da yüzük bir anda ortadan kayboluyor. Artık düşün yani, Gabriel'ın ailesinden şüpheleniyor. Tabi ortalık bayağı bir geriliyor. Bizim abi de karısına vurunca da bir anda masa kalkıyor ve yüzük ortaya çıkıyor. Marinette Emily'nin babasını gıdıklamaya başlıyor ve yüzük de düşüyor. Yüzük de tam da annesinin önüne düşüyor. Annesi kaçıyor, kendisini bir tane odaya kilitliyor ve orada da Akumalı Akuma da tüyün olduğu yüzüğe giriyor. Yani Adrian'ın yüzüğüne. Alya da tabii ki onu manipüle edip kendi tarafına çekiyor ve süper kötü oluşuyor. Sonrasında büyük babaları hemen kurtlara dönüştürüyor ve onları dövüştürmeye başlıyor Adrian için. Kazanan Adrian'ı alır misali. Sonra bizimkiler de yukarıya doğru çıkıyorlar. Marinette herkesi gönderdikten sonra Uğur Böceği'ne dönüşüyor. Ve bir sene aradan sonra Marinette yeniden Uğur Böceği'ne dönüşüyor. Yani animasyon haliyle bence güzel olmuş. Bizim süper kötümüz de bizimkileri fight attırıyor bildiğin. Spiker misali. Adrian büyülü kupanın içinden çıkamıyor. Kara kediye de dönüşüp Uğur Böceği'ne mesaj gönderiyor. Uğur Böceği sonunda Adrian'ın yüzüğünü almayı başarıyor. Sonrasında Uğur Böceği de bizimkileri paket yapıp aşağı gönderiyor direkt. Uğur Böceği akumalanmış nesneyi kapmayı başarıyor. Ama bu nesne Adrian'ın. Sonrasında tereddüt etse de o nesneyi kırıyor. Ve içinden sadece akuma çıkıyor. Sizce neden Akuma ile beraber tüy çıkmadı? Teorilerinizi aşağı yazabilirsiniz. Ve bölümümüzün sonlarına doğru Emily'nin annesi Adrian'a yüzüğünü geri veriyor. Bölümümüzün sonunda Gabriel boş vaktini Adrian'a harcamıyor ama Natalie ona hep annelik yapıyor. Evet, başta da anlattığım gibi bölüm muazzam bir bölümdü. Animasyon olsun hiçbir şey sırıtmadı. Umarız ki yeni karakterler yeni hikayeye güzellik katarlar. Ve evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla analiz videosunun devamını istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenebilirsiniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.